Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde düşey atış hareketini inceleyeceğiz. Biz H yüksekliğinden ilk hızla aşağı yönde fırlatılan bir cisme baktığımızda bu cisim düşey şekilde atılmış bir cisimdir deriz. Buraya baktığımızda arkadaşlar serbest düşmeden farklı olarak benim burada sadece ilk hızım var. O zaman ne yapıyorum? Serbest düşmedeki formüllerin başına hep ilk hızlarımı ekliyorum. Bakın serbest düşmede serbest düşmede bizim hız formülümüz neydi? V eşittir ivme, yani yerçekimi ivmesi çarpı T'ydi. Ben orada ilk hızsız bırakmıştım. Şu anda benim buna ilk hızı da dahil etmem gerekiyor. İşte ilk hızı dahil ettiğim zaman artık ne oldu? Bu serbest düşme değil de ilk hızla aşağı doğru fırlatılan düşey atış hareketi dediğimiz hareketi gerçekleştirdi. Burada ilk hız olduğu için dikkat edin, sıfırdan başlamıyor grafik artık. Belirli bir noktadan başlıyor. Bu noktadan son çarpma noktasına kadar baktığımızda arkadaşlar elimizde bir dik üçgen olmuş oluyor. İşte buradaki dik üçgen aslında bize ilk baştaki serbest düşmedeki formülü veriyor. bir bölü iki G T kare. Bunun başına arkadaşlar o sabit hızla aldığı yolu bulmuş olursak, yani V sıfır çarpı T'yi bulmuş olursak biliyorsunuz ki hız zaman grafiğinin altında kalan alanın tamamı bana neyi verir? Yer değiştirme miktarımı verir. Bu durumda arkadaşlar hız zaman grafiğini kullanarak ne kadar yükseklikten serbest bırakmışız bu cismi bulabiliriz. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yolu verdiği için arkadaşlar ne yaptık? H yüksekliğini buradan bulduk. Eğer ki bana bu süreç içerisinde zaman vermemişse bu durumda zamansız hız formülünü kullanacağım. Serbest düşmeden hatırlayın sadece iki G H'tı hızı. Ama burada ne oldu? İlk hızımız var burada. İlk hız geldiği için hemen başına ilk hızın karesini ekledik ve bu şekilde ne yaptık? Yeni formülümüze, düşey atıştaki formülümüze ulaştık. Bunun bir başka şeklini göstereyim de formülsüz nasıl yapabiliriz? Örneğin benim ilk hızım yirmi metre bölü saniye kare olsun. Benim ilk hızım yirmi metre bölü saniye kare. Ve diyor ki ilk hızı yirmi metre bölü saniye kare ile fırlatılan cisim üç saniye sonra yere çarptı. E şimdi ilk hızım yirmi idi. Bu üç saniye sonra yere çarptıysa benim ivmemi biliyorum. Yer çekimi ivmesi on metre bölü saniye kareydi. E bu durumda bunun hızında her bir saniyede on metre bölü saniyelik artış olacak. Hızda bir artış olacak. Peki Bir saniye sonra hızı ne olacak? otuz. İkinci saniye sonunda kırk. Üçüncü saniye sonunda, yani bana sorduğu kısımda elli metre bölü saniye olacak. O zaman bu cismin yere çarpma hızı V çarpma eşittir elli metre bölü saniye diyebiliriz. Peki burada ne kadar yol aldı? Bir de ona bakalım. Eğer bize yirmi metre bölü saniyeden sonra aldığı yolu soruyorsa hemen şunu düşünebiliriz. Bu eğer serbest düşme olmuş olsaydı hızını yirmiye çıkarabilmek için kaç saniye yol gidecekti? Diyorum, hemen yukarıdan başlıyorum. Cisim aslında burada olmuş olsaydı birinci saniyede beş metre yol gidecekti ve şu noktada hızımız, yani V birimiz on metre bölü saniye olacaktı. E, ikinci saniyenin sonunda V iki hızımız ne olacaktı? ondan yirmiye çıkacaktı. Burada ne kadar gidecekti? on beş metre gidecekti. Bakın beş, on beş, yirmi beş diye bu artacak. O zaman ne yapıyorum? Diyorum ki burada on beş gittiyse şurada yirmi beş gidecek. Burada otuz beş gidecek. Burada da kırk beş gidecek diyorum. Ve bu üçünü topladığım zaman direkt bana neyi veriyor? H yüksekliğini veriyor. Toplayalım ve H yüksekliğini bulalım. üç, iki daha beş, elli, altmış. Buradan da topladığım zaman H eşittir yüz beş metrelik bir yükseklik ne yapacaktır? Çıkacaktır. Şimdi burada yaptığımız işlemi bir de formül üzerinden yapalım. H eşittir V sıfır çarpı T diyor. V sıfırımız kaçtı arkadaşlar? yirmi çarpı T'miz üç saniye artı, hızlandığı için artı diyoruz. bir bölü iki çarpı G'miz on, T'nin karesi yani üçün karesi dokuz gelecek. Şuradaki sadeleştirme işlemini yaptığımız zaman beş, burada dokuz çarpı beşten kırk beş geliyor. Artı altmış, altmış ile kırk beş topladığımız zaman yine yüz beş metreyi bulduk. Birinde formül kullanarak bulduk. Birinde mantığımızı kullandık. Dedik ki bunun hızı yirmi olabilmesi için bir yerden serbest bıraktıktan iki saniye geçmesi lazım ki hızı yirmiye çıkartabilsin. beş, on beş dedik. Burayı atladık çünkü bu önceki iki saniye. Ondan sonraki üç saniyeyi incelediğimizde ne yaptık? H'ı yine aynı şekilde formülü yaparmış gibi yüz beş metre bulabildik. Yukarı yönlü düşey atışa baktığımızda ise arkadaşlar ben yine bir V sıfır hızıyla bunu yukarıya doğru fırlatıyorum. Bu cisim belirli bir noktaya geldikten sonra tekrar aşağı iniyor. İşte burada maksimum noktaya kadar geçen süre şurada arkadaşlar T ise buradan tekrar aşağı gelene kadarki süre T'dir. Ve toplam uçuş süresi de bu durumda iki T olacaktır.
Bizim hızımıza baktığımız zaman arkadaşlar ilk hızdan bu sefer G çarpı T'yi çıkartmışız. Niye? Çünkü cisim burada yavaşlayarak gidiyor. Cisimde yavaşlama varsa çıkartıyoruz. Hızlanma varsa topluyoruz. Temel mantığımız bu. Burada da arkadaşlar H'ı hesaplarken yine ne yapıyoruz? Formül aynı formül. Sadece yukarıya doğru yavaşlayacağı için giderken çıkartma işlemini yapmamız yeterli olacaktır. Cismin çıkış süresi V sıfır bölü G demişiz. Yani ilk hızımız ilk hız bölü yer çekimi ivmesi. Buradaki istersek formülü kullanabiliriz. İstersek beş, on beş, yirmi beş diye sayıp yine buradaki çıkış süresini ve iniş süresi de buna eşit olacağı için iniş süresini doğal olarak toplamdaki uçuş süresini bulabiliriz. Dikkat edin, burada da formülde de ne yapmış? iki ile çarparak buradaki toplam uçuş süresini arkadaşlar bulmuş. Bu derste arkadaşlar düşey atışın temel mantığını kavradık ve buradaki yapacağımız işlemlerde kullanacağımız formüllere baktık. Bunun ayrıca mantığını da anlattık. İsterseniz formülden, isterseniz ise buradaki mantığı çözerek işlemleri yapabilir ve soruları çözebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.